bizi güvende tutan alışkanlıklarımızın bile bazen bize hizmet etmediğini ve bu, bu alışkanlıklarımızı bırakmamız gerektiğini e, bize öğütlüyor kitap. E, koyunlar da harika bir metafordu gerçekten. E, kitapta da yolculuktan çok bahsediyor. E, yolculuk da zaten birçoğumuzun anlayacağı üzere e, hayatla eşdeğer. E, bu yolculukta e, Santiago e, hangi olaylarla karşılaşırsa karşılaşsın, e, aslında bizden farklı değil, bizim yaşadıklarımızdan farklı değil. E, bizler de bu hayat yolculuğunda birçok olayla karşılaşıyoruz. E, birçok düş görüyoruz, birçok arzumuz var. E, dediğim gibi videonun başında kimimiz bunları gerçekleştirebiliyoruz, kimimiz gerçekleştiremiyoruz. Yani bu tamamen bizim içimizde bulunduğumuz kişiliğimize bağlı. Bizim kişiliğimize, benliğimize bağlı bu. Yüreğimizin sesini dinleyip dinleyememize bağlı. Ve yolcu olmaya niyetli miyiz acaba? Yani düşlerimizin peşinde yolcu olmaya niyetli miyiz? Cesur muyuz? Bize hizmet etmeyen alışkanlıkları bırakabiliyor muyuz? Ee, bu kitabı okurken